Namuslu, şerefli, haysiyetli insanlar savcılığa gider. Bir iddianız varsa oradan buradan dedikodu üretmez. Ben gidiyorum. Ben savcıya takır takır tespit ettiğim bütün yolsuzlukları veriyorum. Siz niye vermiyorsunuz? Basından at haberi, nasıl olsa onu okuyan o gün okuyor, bir daha da cevap şansı görmüyor. Bıktık bu çamur atmalardan. İnşallah faaliyet raporunda bizimle ilgili gerek mecliste konuşulanlar, gerekse basında çıkan bütün iddiaları tek tek burada ekranda vereceğim. Bir tane mi soruşturma olmaz arkadaşlar? Bir tane mi soruşturma olmaz? Savcılığa niye gitmiyorsunuz? Burada eski grup başkan vekili varken, varsa belediyede bir tane haksızlık, yolsuzluk sonuna kadar gitmeyen namussuzdur diyordu. Grup başkanı değişince ne değişti? Ne değişti grup başkanı değişince? Bugüne kadar 5 katrilyona yakın yolsuzluk iddiasını götürdüm, savcılığa verdim.